Beşiktaş Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü Sokak Hayvanları Geçici Bakım Merkezi'ndeyiz. M E F Üniversitesi'nde her yaz Tasarla ve Yap isminde bir staj programı yürütüyoruz. Burada öğrenciler kendi tasarladıkları projeleri hayata geçiriyorlar.
Bu yazda burada M E F Üniversitesi'nin D B S stajı kapsamında birinci sınıf öğrencilerimizle beraber bir hayvan barınağı projesi yapıyoruz. Onların da bizim sosyal yaşantımızın bir parçası olduğunu göstermek adına bir projeyle gelmek istedik.
Sokak köpeklerinin içeride oynayabilecekleri, barınabilecekleri küçük bir alan yapıyoruz. İki gün gibi bir sürede bitirdik. Umarım güzel olur, onlar için de faydalı olur. Bütün tasarım sürecinde biz de tabii ki rol oynadık. Maket yapımı olsun, çizimler olsun.
Umarım hayata geçirince köpekler de bunu sever ve oynarlar.
Bence beğenecekler.